Söyleyin bakayım, kimler ödevini yapmadı?
Ben yapmadım öğretmenim.
Ben de yapmadım öğretmenim.
Demek ödevinizi yapmadınız he? Çıkarın hemen kağıtları, sınav yapacağım size.
Kolay olsun öğretmenim.
Tamam, öyle olsun.
Evet arkadaşlar selam. Bugün efsane bir oyun oynayacağız. Ne mi? Okuldan kaçış oynayacağız. Bakalım bizi neler, hangi maceralar bekliyor. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın sakın. Aa, bu hoca sınav yapmıyor muydu ya? Uykuya dalmış. Baksanıza ya. Göbeği açık, bıyıklı psikopat hoca. Evet, trambolin gibi ya, zıplıyorsun üzerinden. Tamam ya, yeter artık. Uyandıracağız yoksa. Benim gibi kaçmaya çalışan arkadaşlar görüyorum burada. Hadi arkadaşlar yardım edin. Yardım edin de buradan zıplayıp da çıkmamız gerekiyor. Aa, burada güzel şeyler var. Bunlar paralıdır. Bizim bunlarla işimiz yok. Biz okuldan kaçıyoruz. Alışveriş yapmıyoruz. Ok işaretlerini takip etmem gerekiyor. Çünkü ilk defa buradayım. Ve ilk defa okuldan kaçıyorum. Sırayı takip etmem lazım. Ne yap? Buton almayacağım kardeşim ya. Ben öğrenciyim. Bunlar beni havalandırdı bu buharlar. Devam ediyorum. Ya o çıkan arkadaşlar nerede gidenler? İnsan birini beklemez mi ya? Nerelerden gidiyoruz acaba? Ne yapacağız? Evet, butona bastık. Asansör gibi. İnsin, bineyim, yukarı kaldır beni, kaldır kaldır kaldır. Hop. Tamamdır. Bir okulun içini görmemiştik. Okulun içini de gördük. Ne yapıyoruz? Merdiveni, evet, merdivenle tekrardan çıkıp delikten atlayacağız. Evet, deliğin içine girdik. Ay, atlayamadım ben. Aa, aşağıya düşüyoruz. Düştüm. Evet, nereden? Ay, hocanın horlama sesini halen duyuyorum. Demek ki daha uyanmamış. Bu iyi bir şey. Olsun. Böyle devam edelim o zaman. Sen uyu uyu hoca. Buradan da hoppa. Nereye çıktık? Okulun aa. Ben kaçıyordum hani tekrar okul. Aa, hoca uyandı. Benim peşimde koşuyor. Yakalayacak beni. Bir an önce gitmem lazım. Burada ne var? Anahtar var. Alayım bari, işe yarar. Belli ki bir kapı var. Onu açmam gerekiyor. Elinde cetvel. Peşimde koşuyor ya.
Evet, nerede bu kapı? Burada işte. Ay çabuk olmam lazım. Hemen. Hop. Az kalsın yakalanıyordum. Neyse yüzümü çok göstermeyeyim. Disipline verir beni. Burası ne? Burası resmen... Aa, burası arkadaşlar okulun spor bölümü. Burada resmen spor diye bize eğitim veriyorlardı. Çok zor. Ama başarırız. Evet, bunun üzerinden geçtik mi? Ama güzel yapmışlar ha. Parkurlar güzel. Bir de biz güzel oynayabilsek çok iyi olacak. Evet. Tırmanıyoruz. Ve bunlar ne? Kum torbası. Bu bir çarptı mı var ya? Pestilimi çıkartır benim. Aa, bu zevkli ama işte. Hoppa. Hadi hadi gel arkadaşım. Sevindim ya. Bir ben kaçmıyormuşum okuldan. Hop. Ne yapıyoruz? Basket atıyoruz. Ben de alayım topumu, sıraya gireyim. Topu atınca kapı açılıyormuş. Açıldı. Gel arkadaşım gel, ben attım. Açıldı. Hoca da orada dolanıyor. Aa, ne güzel o, hıp hızlı. Şişko mişko ama beni yakalar onunla. Aa, gördü beni. Ah, görmeseydi iyiydi. Şimdi nereden gidiyoruz? Ne var burada? Kafeterya var. Hayır, oradan değil. Tuvalete. Tuvalete girmemiz gerekiyormuş. Yine bir tuvalet. Nereden? Hangisinden? Ay, kimse yok değil mi burada? Ay, yakalanacağım. Az kaldı. Ya yakalandım mı? Hayır. Ay, yakaladım. Evet. Aha, çıktı yine karşıma. Bıyıklı şişko hoca. Çok horluyorsun sen ya. Evet. Tuvalet orada. Kapılar açıkmış. İyi, bu sefer oyalanmam. Tek seferde geçerim herhalde. Ortadaki miydi? Neredekiydi? Evet, ortadan geçeceğim. Yetişemedi bu sefer. <laughs> Nereye gitti o? Karşıma mı çıkacak acaba? Ne de olsa o benden daha iyi bilir bu okulun içini. Evet, bunu tam 12'den vurmam gerekiyor ama tutturamadım be. Attım. Şu merdivenleri kullanmam gerekiyor. Evet, burayı da tırmandık. Atladık. Ve karşımıza. Bu ne? Lazer. Dokunmamız gerekiyor. Evet. Sağdan. Şu yukarıdan mı çıkacağız acaba? Yok yok. Oradan değil. Şuradan. Evet, şu küçücük yerden çıkartacağız. Tekrar aşağıya iniyoruz.
Bakalım nereden çıkacağız? İnşallah hocayla karşılaşmayız. Çıktığımız yerde düşünsenize yaptığını bize. Bakalım bakalım. Gidiyoruz, hop. İndik. Nereye indik? Ay durun. Durun, bir şey içeceğim ben. Zaten iç diyor bana da zaten. İçeyim ya. İçim yandı. Oh, ne oldu içince? Sanki bir şeyler oldu bana ha. Bir enerji geldi. Ay ben hızlandım. Duramıyorum. Ay tutmayın beni. Uçuyorum resmen. Buna ne içirdiniz bana? Bu neydi böyle? Red Bull havalandırır. Bir tane daha içmem gerekiyor. Yetmedi. <laughs> Çok hızlı ama ya. <laughs> Ve çok zevkli. Uçtuğumu hissediyorum. Harika. Hop. Evet. Hop. Nasıl koşuyorum ya? Oh. Bitti mi? Yok ya. Bayağı varmış burada. Ama olsun. Gayet başarılıyım. Başardım. Evet. Harikaydı bu işte. Tozu dumana kattım. Aa! Hocam, hayırdır, beni niye bekliyorsunuz? Ne oldu şimdi? Bak bak bak, hele bak hele bak. Kaşlara bak kaşlara. Bıyıklı şişko hoca. Tamam, öyle olsun. Yarış istiyorsun demek ki. Aa, kırmızı en sevdiğim. 3-5 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Hadi bakalım. Asfaltları ağlatalım. Başladık. Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika, haksızlık ama. Siz de gördünüz değil mi arkadaşlar? Benden önce başladı o. Olmaz ama hocam, hocam bir dakika. Hocam bir dakika. Hocam duymuyor musunuz beni? Ya o zaman geçerim ben de sizi. Ama gördünüz arkadaşlar, haksızlık yaptı. Olmaz ki. Aynı anda başlamamız gerekiyordu. Ben haklıysam arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Rumi sen haklıydın deyin. Çünkü o benden önce başladı. Neyse ama kazanıyorum, bir şey de demeyeyim fazla. Baksanıza arkadan sanki sesleri geliyor. Oo, sol, sağ, sol. Uçuyor muyum? Uçtum. Hadi ama ya, bitmeyen bir yarış yapmışlar. Ne zaman bitecek bu? Bu halden bitmedi. Aa, bitti işte. Kazananlar. Finish. Buradayım. Hocam, hocam iyi misiniz ya? Bir dahaki sefere denersiniz. Bayıldınız mı hocam? Hocam iyi misiniz? Kafayı vurmayın ya. Olur olur böyle şeyler. Aa hocam görüşürüz. Beni lütfen orada biraz oyalanın. Şu okuldan kaçana kadar lütfen oradan çıkmayın, tamam mı? Aa. Ya bir daha mı? Okuldan mı? Kaçmak mı?
Siz siz olun. Okuldan kaçmayın sakın arkadaşlar. Ya izin isteseydim de bana izin verirlerdi herhalde ya. Neredeyiz? Oo, aşağısı fena yalnız. Diken, ay bir arkadaş da düşmüş. Ama yardım edemeyeceğim sana, kusura bakma. Çünkü korkunç bir öğretmen peşimde. Ondan kaçmalıyım bir an önce. Ve her an karşıma çıkabilir ki çıktı işte karşıma. Hem de bakın bakın. Nelerle bekliyor beni. Oo! Yoksa başa mı döndük ya? Ben kaçamayacak mıyım? Aa, benim de silahım var. Ne silahı ya? Onun karşısındaki kullandığım silaha bakın. Olsun, hiç durmamam lazım. Aa, çok yaklaştım. Biraz uzaklaşayım. Bu ne? Oo, başını döndürdüm. Hadi hocam ya, hadi hocam ya. Ölür müsün artık lütfen? Bum! Patladı. Woo! Ay, o neydi ya? Ay, öğretmeni öldürdük. Öğretmen patladı gitti. Servis, okul servisi. Ne yapacağım? Düğmeye basıp. Aa, selamun aleyküm. Kimse yok ki burada. Nereye gidiyoruz? Aa, şoför de yok. Bu araba nasıl gidecek o zaman? Aa, gidiyor. Kendi kendine gidiyor. Ay ne güzel. Kendi kendine giden otobüs. Evet, lütfen şöyle karşıya doğru. Ödüllerimi almak istiyorum. Lütfen biraz hızlı gider misiniz? Trafik de yok yani. Neyse arkadaşlar. Okuldan kaçtık mı? Kaçtık. Yapacak mıyız? Yapmayacağız. Bu neydi? Bir oyundu. Ödüllerimizi alıp geldik mi? Geldik, evet. Selam arkadaşlar. Ben de geldim, ben de geldim. Parti mi var burada? Ne haber? Hey. Güzelmiş kostümün. Benim de pankartım olsun ya. Evet, çok güzeller. Benim niye yok? Bir dahaki sefere benim de olsun lütfen. Buralarda ne yapıyoruz? Ödüllerimizi alalım hemen. Hop hop aldık. Uy, o ne ya? Siren kafa. Hale bak, tipe bak ya. Evet arkadaşlar, oyunumuz burada bitti. Çok güzel bir şekilde hallettik. O psikopat, bıyıklı şişko hocadan kaçmayı başardık. Zor da olsa kazandık mı? Kazandık. Bir dahaki olan videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.